Hoş geldin Lale.
Hoş bulduk abla. Hemen anlarsın geldiğimi.
Ayak seslerini tanımaz mıyım? Sen gidersin, onlar kalır bu evde.
Bir de şu dikiş makinesinin sesi. Yorulmadın mı hala?
Yorulur muyum hiç? Makinenin sesi çıktıkça hep seninle konuşuyormuş gibi oluyorum. Nasıl geçti günün?
Yarın yeni bir hoca geliyor. Yeni masraflar, yeni kitaplar demektir bu.
Üzülme sen. Yeni siparişi bitirdim. Mağazaya götürür, parasıyla kitaplarını alırsın.
Olmaz. Bu parayla ayakkabı alacaktın kendine.
Tatlım benim. Ayakkabının lafı mı olur şimdi? Bu evde ikimizin de vazifesi var. Senin okulun, benim de dikişlerim.